Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerin istediği videolardan bir tanesi. En son arabadan çıkan kazanır arkadaşlar. Biliyorsunuz Perşembe günü çekecektik ama Kuzey'in başkanlık seçimleri olduğu için çekemedik. Biz de dedik ki hafta sonu çekelim.
Veli Başkan geliyor, Veli Başkan kalkıyor, halka selam veriyor, Veli Başkan uyuyor, Veli Başkan herkesi, herkesi de seviyor. Kuzey Başkan gelip de herkesi mutlu ediyor.
Arkadaşlar Kuzey İlkokul başkanı seçildi. Yani okulunda ilkokul başkanı seçildi.
Söylemeyecektim.
Söyledim, dayanamadım.
Arkadaşlar ben de varım videoda.
Evet, Ali Bey de var. Ödül ne?
Bu arada dedektif Gadget de var arkadaşlar.
Arabada buluşacağız. Ödül üç bin T L.
Yeni arkadaşım.
Hayır ya, biraz daha.
üç bin tane mi?
Hayır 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 hayır.
üç bin tane dedi ya.
Lütfen.
Hadi gidelim.
üç bin lira.
Neler aldınız?
Biz battaniye yastık aldık. Başka bir şey almadık. Yastığın da yüzünü almamışlar. Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar. Yemek falan yok. Dışarıdan alacağız. Zorlaştırdık.
Yüzsüz yastık ödü.
İstediğinizi yapın. Ali Bey çıkmayacağım. Göreceksiniz.
Hadi bakalım yürü bakalım.
Su alabiliyoruz değil mi?
Hadi hadi hadi.
Hadi yürüyün bakalım. Arkadaşlar Ali Bey bize acıdı ve içecek de aldı.
Acıdı kendine de.
<laughs> Kendine de aldı. Daha doğrusu size acımadı o kendi için.
Bir şey diyeyim mi? Arabada bir uyurum ama var ya, bir uyumam var ya.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi otoparka gidiyoruz. Otoparkta başlayacağız değil mi Ali Bey?
Bir şey diyeceğim, ben bu yarışmayı kazandım mı?
<laughs> Evet.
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 En son niye kazanamadım? Ee, Galatasaray maçı vardı.
Evet.
Bugün de Dünya Kupası maçı var.
Galatasaray maçı olduğu için çıktım gittim.
Tek ben kazanamadım arkadaşlar.
Heh, ne güzel yaptın. Geldik otoparka.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar böyle tutunca
Bir şey diyeyim, değişik bir şey yapalım ya bu sefer.
Evet Kuzeyciğim.
sanki bebek taşıyormuş gibi.
Kuzey sana yatak yapacağız, geç.
Yatak yapacağız.
Ya bagajda mı yatacağım?
Şimdi ilk olarak şunları koyayım.
Mınım mınım mınım. Baba bagajı nasıl?
İnşallah uyursun. Uyursan elenirsin.
Hayır öyle bir şey yok.
Bagajı açıyormuşuz, Kuzey'i gönderiyorum.
Uyursan elenirsin. <laughs> Dur dur.
Baba bir şey diyeceğim.
Şunu.
Bagaja ben Starbucks kahvelerine dökeceğim böyle. Böyle havalara atacağım bagajlardan.
Ha.
Şimdi şunu tut bir.
Zıplayacağım, zıplayacağım.
Bir daha da arabaya binemezsin.
Aa.
Starbucks'a gidersen yaparsın kardeşim.
Yatak yapın bana.
Niye binemezsin? Çıkar ayakkabılarını.
Hemen bir saniye yastığımı koyayım.
E biz neyle açacağız?
Biz içerideyiz, sen arkada duracaksın.
Kuzey nereden gözükecek?
Gözükür o, arkadan çıkar.
Ayakkabılarımı şuraya koyayım.
Evet. Kenara koy.
Aha.
Oo, sana yatak yaptık.
Arkadaşlar ortam çok iyi ya.
Şey yapabiliriz, koltuğun birini öne yatırabiliriz.
Evet.
Evet olur.
Şunu ya, şunları yatırak dur bakalım.
Bunları yatırak.
Bekle onlar yatırabilir.
Ayarlama yapayım. Aa oldu.
E ben nereye oturacağım ortaya?
Sen de arkadan öyle yandan bakarsın.
Ben nereye oturacağım?
Aa
<laughs>
Hadi girelim.
Selma bir saniye.
Hadi girelim. Ali Bey.
Hamama giriyoruz sanki.
Al baba.
Ali Bey.
Aa, evet arkadaşlar başladık yine.
<laughs> Nasılsınız? <laughs>
Ali Bey burada.
Sizi gezdireceğim.
Nereye götüreceğim bizi?
Her yere götüreceğim.
Pis sesi geldi. Biri bir şey açtı.
Viski açtım.
Ya dakika bir gol bir ya.
Harbi ya, bir ağzımız boş dursun ya.
Kuzey oradan hiç gözükmüyor annem. Bence sen ne yap biliyor musun? Buraya gel.
Gel bak.
Ben bir rahat edemedim ya.
Niye?
Ne bileyim.
Yer değiştirek mi?
Hayır.
Gel değiştirelim.
Hayır.
Gel gel
Yok ya, ben burada rahatım,
Hayır.
değiştirek.
Bugün sen orada olacaksın.
ben burada rahatım.
Anne yer değiştirebiliriz, rahat
Tamam ben.
Şoför Nebat.
edebildiysen.
Ne? Hazır mısınız yani?
Allah'ım sana akıl fikir versin.
Ali Bey karnım aç ha, bilin, bilin bunu.
Sabaha kadar buradayız gencolar. Daha bir saat önce beş dolma
O ne ya, şıkır şıkır sesi.
Abi bana soda verir misiniz ya?
yedin anne.
Bana da soda verir misiniz?
Hangi hangi tür istersiniz?
Ben sade istiyorum.
Ali bir şey diyeceğim. Bir araba kullanırken ben de e, koltuğumu öne getireceğim.
Ne yapayım?
Tostçuya rolle açabilirsiniz.
Şöyle direksiyonu böyle tutacağım.
Tostiyero'la sevgiler.
Sevgiler saygılar.
Tostunuz güzeldi. Çok iyiydi, sevdim.
Tostumu yedim, bekliyorum.
Ne?
<laughs> Tostumu yedim, bekliyorum.
Ne? Nereye bekliyor?
Tostiyero'la.
Aa, kapıyı açtın.
Hadi.
Kapıyı açtın.
Öyle bir şey yok.
Çık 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 çık.
Kapıyı açtın.
Hayır bak, hayır.
Kapıyı. <laughs> Ah, bir daha açarsan eğer.
Aa. Arkadaşlar ne dedik biz? Ne dedik?
Ne oluyor ya?
Ne?
Çok karanlık.
Al, karanlık.
Ne dedik biz?
Ne dedik?
Ayağın yere basarsa.
Tamam, bir daha eğer açarsan elerim seni.
Sen inşallah o full dökersin ya.
Oy, açarım ya.
Açamaz.
Anne sen içecek ister misin?
Evet, ben de istiyorum soda.
Bir şey değil mi? Bura o kadar rahat ki.
Soda istiyorum.
Rahat mı ora? Rahat mı? Rahat olmazsa olmaz. Rahat rahat olacak.
Kuzeyciğim sen uyu uyu. Uyuyan elenir.
Hayır.
Niyeymiş, hayırdır?
Ben
Öyle
Uyuyan elenir.
uyumaya geldim.
bir şey yok. Evet.
Ben uyumaya geldim buraya.
Öyle bir şey yok baba. Hayırdır?
Öyle bir şey var mı ya? Uyuyan elenir.
Ali sen kendi kendine kurallar koyma lütfen.
Uyuyan elenir.
Oy hayır, öyle bir şey yok.
Meral Yanık racon.
Gülen elenir.
Ha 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 ha. Çok
Ali benim bu profilim çok şişman gösteriyor. O taraf beni zayıf gösteriyordu.
Benim de profilim şişman gösteriyor.
Kim?
Arkadaşlar ne diyeceğim? Bak ben normalde yüz on kiloyum. Bak normalde yüz on kiloyum ama beni görseniz yüz on kilo demezsiniz.
Yok, kalıplı.
Niye? Çünkü benim kafam otuz kilo.
<laughs> Yok, bir de Ali abiniz
<laughs> yüz ondan otuz çıkar. Bir saniye.
seksen.
yüz ondan otuz çıkar.
seksen.
seksen senin matematiğine.
seksen. Arkadaşlar Ali abiniz kalıplı durduğu
seksen mi?
Şimdi arkadaşlar ben seksen kiloya düştüğüm zaman e, fotoğraf çekiniyorum.
için
Arkadaşlarım diyor ki kafanı montajla mı koydular diyor.
<laughs> kocaman duruyor.
Kafam kocaman çıkıyor. Vücudum zapzayıf. Hatta şuraya şimdi fotoğraf koydum. Bakın gördünüz mü? Sanki montaj gibi.
Evet.
Bana zayıflık yakışmıyor.
Anne. Anne bana telefon verir misin lütfen? Bir şey yap.
Ali abiniz bir kere ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar?
Oğlum bırak şey telefoncu mu?
Biz şeye gittiydik.
Yani ben şu an seksen beş kiloyum.
Ali tatile nereye gittiydik?
otuz beş kilo kafam.
Biz nereye gittiydik en son?
Şey Adıyaman'a.
Şeyde gittik ya.
Nereye?
Hande Yener'in şeyi.
Şey Çınarcık.
Ha, Çınarcık'a gittik arkadaşlar. Hande Yener'in konseri varmış beach'te.
Son değişik değişik sesler çıkarma.
Oraya gittik. Ali abinizle biz kapının önüne çıktık. Ali abinizi bodyguard sandı çocuklar. Abi içeride yer var mı?
Ben de dedim ki içeride yer yok, devam et.
<laughs> Ay buradan o
<laughs>
Anne, anne.
çocuklar izliyorsa var ya.
Bir şey diyecektim
Çocuklar bizi niye izlesin
Anne.
ya, unuttum ya.
ya?
Ya dilimin ucuna gelsin söyleyeyim, neydi ya?
Söyle Kuzey.
Bana telefon verin, kendime ışık tutacağım.
Niye?
Gözükmüyor.
Verin çocuğa.
Arkadaşlar biraz ekran şey oluyor.
Ne oluyor?
Böyle bak görüyor musun? Bak ekran biraz böyle.
Evet gidip dalgalanıyor.
O şundan dolayı arkadaşlar.
Evet ya.
Bir şey demek istiyorum. Bana telefon vermiyorsunuz.
Çocuk arkadan bağırıyor.
Otur.
Al oğlum al.
Bana te ha, verin.
Al.
Ali kapkaranlık oldu.
Verin şunu ya.
Ben zaten karayım.
Yo iyiyiz.
Anne sür araba niye sürmüyorsun hadi? Bizi gezdir ya.
Nereye gideceğiz ya? Hayır ya.
Daha durun ya, nereye gidiyoruz?
Ya baba Çınarcık anneye nereye gidek?
Hande Yener.
Bilemeyin.
Ali bana soda içirdin.
Ee,
Gideceğim tek yer Ankara Lavanı.
Size yok.
yine başladım boş yapmaya Salimciğim.
Evet.
Oy.
Benim işim.
Ne oldu Meral'cim?
<laughs>
Ben biraz
İyi.
Anne sür araba niye sürmüyorsun hadi? Bizi gezdir ya.
Nereye gideceğiz ya? Hayır ya.
Daha durun ya, nereye gidiyoruz?
Ya baba Çınarcık anneye nereye gidek?
Açıyor. Buradaki kim ne? Sen kimsin lan?
Mahmut Tuncer.
Arif Bey uzaydan geldim. Merhabalar.
Arkadaşlar merhaba, nasılsın?
Merhabalar. İyiyim siz?
İsmin ne?
Mahmut Tuncer.
Mahmut Tuncer. Şunu kapatacağım.
Kapatacağım mı?
Kapatacak mı?
Evet.
Hadi işte seninle oyun oynayalım.
Bil bakalım kimim ben?
Hadi.
Ben bir sanatçıyım, ben bir uzay.
En hızlı bitiren,
Dur aynı mı ama?
aynı aynı bak aynı.
Tamam.
En hızlı bitiren
Oynuyor.
Ee,
ee... <laughs>
ben bu E'leri kesiyorum biliyorsun, beni uğraştırma.
tamam tamam. En hızlı bitirene iki yüz T L.
En hızlıyı bitiren arkadaşlar.
Ne yaptın lan sen?
Annem kazandı. Anne şu
Ha,
Size bir şey söyleyeyim mi?
işi koy.
al şunu al.
Gözümden çıktı ya.
Benim de gözümden yaş. Bakın bitti ama. Gözümden yaş geldi.
Ben uyuyorum. Bana kimse bir şey demez.
Ya uyu ya. Uyu uyu. Uyu da kaybet.
Arkadaşlar daha yeni olanları görseydiniz.
Salim şunları at da gel dışarı.
Tabii atayım hemen.
<laughs>
Arkadaşlar daha yeni olan, olanları görseydiniz.
Ne olduydu?
Bak bence bunu böyle yapmayalım çünkü
Şöyle tepeye tut.
Baba sizin burundan üstü gözükmüyor
ekranı bozuluyor.
Tepeye tut, tepeye.
kapkara.
Ben uyuyorum.
Evet arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Biliyorsunuz geçen oyunu ben kazanmıştım.
Evet.
Ben kendime orada bir tane mont aldım. Kolombiya mont. Meral kıskanç Meral'cim. Hemen beni bir hafta sonra A V M'ye götürdü. Bana küçük bir oyun oynadı. Beni Kolombiya'ya soktu ve hain planını gerçekleştirdi. Orada çalışanların yanında bana bu mont ne kadar güzelmiş. Ben buna bir anket yapıp paylaşsam mı ki dedi. Paylaştı. Ve herkes bu montu beğendi ve bana bunu almak zorundasın. Çünkü takipçilerimize rezil olursun dedi.
Şu haber.
Montu aldı.
Yalan söyleme be, hepsi yalan.
Bir şey diyeceğim.
Sen söyledin ki hanımım sana her şey layık. Mont neymiş? Al tabii ki sen benim hanımımsın dedin. Kızlar da şahit.
Hadi çağır, ara kızları.
Bir de iki tane seçmişler.
Ararım.
Ara lan.
Arayacağım, ver, ver.
Ara.
Bir de iki
Ver,
Hayır
tane seçmiş.
ver.
olur arama.
Bir
Ver, ver, ver.
Arama
Ver Ali.
şey diyeceğim.
Bir dakika.
aranır mı ya?
Arayacağım bir ver. Öyle de mağaza ver, ben kızın numarası
Mağaza aranır mı ya? Hayır abicim.
Bir
Tamam ben dedim.
bende.
saniye.
Ben dedim. Ben dedim kabul.
<laughs>
Bir saniye.
Ya lütfen. Bak
Tamam.
Lütfen. Bir şey demek istiyorum.
saygısızlık olmasın. Şurada ses çıkarmayın ya.
Hazineye falan gireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Adam diyecek ki bu bagajdaki kim?
Çocuk mu götürüyorlar diyecek.
Biz niye benzinliğe gidiyoruz? Uzun yola mı çıkıyoruz?
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Market bakkal yok mu?
Biz şimdi buradan çıkacağız.
Evet.
Ben kahve içmek istiyorum.
Evet.
Kahve almak için nasıl yapacağız?
Nasıl nasıl yapacağız?
Nasıl ineceğiz, kahve alacağız?
Bakkala gideceğiz.
Ben bir hibiscus and strawberry açayım.
Hayır. Bakkala gideceğiz. Bir tane pet şişe
Evet, bakkala gideceğiz.
Ben bakkal kahvesi içmem ki.
alacağız. Soğuk kahve yapacağız. Soğuk kahve.
İçeceksin.
Hayır.
Ya içeceksin.
Baba bir şey demek istiyorum baba.
Bakkal, bakkalda
Ya yeter ya.
İçeceksin.
Nescafe ne arasın ya?
Nereden alacağız kahveyi?
Baba bir şey demek istiyorum.
Abicim nereden alacağız biliyor musun? Starbucks'ın önüne yanaşacağız. O, orada her yerde.
Nerede var Starbucks?
Ya bir saniye.
yetmiş kişi var, bizi arabada görecekler. Olmaz böyle.
Ali getirmezler.
Ya bir saniye.
Adamlar sana getirir mi?
Yani ne dedi, duydunuz mu?
Nerede?
Benim profilim senin göremeyeceğin yer. Oy.
Evet, Kuzey saat geç oldu, saçmalamaya başladı ya.
Saat
Anne hadi
Bence de.
sekiz.
Hadi Meral'cim bizi götür.
sürelim birlikte.
Götür beni gittiğin yere.
Ben sensiz yaşayamam.
Ay.
Buralardan hiç çıkamam.
Evet, ilk önce Ali
Karlar burada yağar her gece. Hadi gidelim anacı.
Ali bir ben koltuğumu iyice <laughs> ayarlamam lazım.
Annem yine şey sürüş moduna geçti arkadaşlar.
Evet.
Böyle oluyor.
Evet, Meral ekrandan kaybolacak.
Evet.
Anne oha şey karavan oldu burası maşallah.
O değil de kapının anahtarı.
Aynamı ayarlı.
Ara, ayaklarımı uzatıyorum buraya.
Salim senin kafanı görüyorum.
İyi işte ne güzel. Maske takın.
Kuzey sen de oradan çekil. Arkamı görebileyim anneciğim. Hazır mısınız?
Baba.
Can ciğerlerim. Aynalarımı ayarlayayım.
Ya sanki bana şeye gidiyoruz ya.
Tır, tır sürüyor sanki şey otobüs simülatör oynuyor.
Elazığ'a gidiyoruz. Şuradan şuraya gideceğiz.
Anne bir şey diyeceğim.
Ne var çocuğum?
Benim buraya yaslanmam lazım, o yüzden oradan bakma.
Bir dakika, bir
Evet.
Bu taraflardan bakalım.
dakika. Kemerlerimizi takıyoruz.
Takacağız, bekle canım. Daha aynalarımı ayarlamadım.
Trafik kurallarına uyalım.
Uy.
Bekle canım ben amcanım.
Kemerlerimizi takalım.
Ha.
Trafik kurallarına uyalım.
Bak bak beni bağırttırmayın.
Cam.
Bağırırsan bağır.
Beni bağırttırma.
Beni bağır.
Sen bir daha bağır.
Tamam mı?
Sen gelsene bak buraya. Kimse seni görmüyor.
Bu sadece sesi.
Heh, işte onunla alakalı bir şey diyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar en arkada olsam bile kamera beni benim yüzümü benim yüzümü şey alıyor, kareye alıyor. Yani o kadar yakışıklıyım ki kamera hala benim yüzümü algılayabiliyor.
Ha öyle mi olmuş, hadi geç.
Tamam Kuzeyciğim, sakin.
Hadi go otobüsten birini indirin, ben bineyim go.
Evet Meral'cim, bizi nereye götürüyorsun?
Bilmiyorum ki nereye gidelim?
Su arıtma tesislerine geldik arkadaşlar.
Nereye istersiniz?
Bizi baraja götür. Ben yıkanmak istiyorum.
Arkadaşlar annem şu elmas su arıtma şey diyor, pet shop diyor.
<laughs>
<laughs> En sen bir ara diyordun ya.
Pet shop demedim. Yalan söylemeyin.
Su arıtma yerine arkadaşlar şey diyor, pet shop. Bura diyor.
Hatta içeri gelip benim iki tane benim iki, benim iki tane kedim var.
Abi kum var mı?
Onlara Whiskas Whiskas kedi maması almak istiyorum.
Dedim harbi.
Arkadaşlar Meral araba sürünce ben geriliyorum.
Ha.
Çok üzülüyorum kendime.
İn o zaman.
<laughs> Evet ya. E Meral sen konuşmayacak mısın böyle araba
Benim aklım hala.
Ben araba sürerken dikkatimi veremem.
sürerken? Öyle bir şey yok.
Böyle.
Konuşacaksın.
<laughs>
Konuşmayan elenir.
Arkadaşlar evden on metre uzaklaştık şu an.
Evet, <laughs> bravo.
Ne güzel kullanıyorum lan.
İnşallah.
Arkadaşlar daha yeni kırkta gidiyorduk şimdi.
Arkadaşlar güzel kullanmıyor muyum? Allah aşkına ya.
Ne yapıyorsun sen ya?
Kemerim sağlam mı diye kontrol ettim.
Kemerim sağlam, yolda gidiyorum.
Em, arkadaşlar dün
Şarkıcı mı olacaksın sen?
Evet.
Meral araba sürerken videodan çıktım resmen.
<laughs> Dimdik gidiyorum ben.
Keşke vermeseydik sana araba. Dimdik mi?
Yani <laughs> dümdüz.
Anne sen şu tabelanın oraya geç.
Dümdüz. Düz git, düz.
Dümdüz.
Şimdi ben çok güzel bir kahveci buldum arkadaşlar. Etlik Mado'ya gidiyoruz.
Evet.
Camdan diyoruz ki bize kahveyle post yazı getirin.
Onlar da der ki he getiririz.
Onlar da diyecek ki he
Çocuklara da
tamam kardeşler.
getiriyoruz.
çocuklara da şeker getir diyeceğim.
Hemen.
Bize de çilekli milkshake.
Ben de hibiskus alacağım. Gri hibiskus.
Starbucks,
Mado'nun oranın
Yavaş gideyim değil mi biraz?
Starbucks ne ya?
Kamera
oranın
Box.
çünkü çok şey yapıyor.
oranın kayısı reçeli çok güzel ya.
Arkadaşlar Starbucks.
Şöyle küçücük küçücük kayısı, kayısı reçelleri var, konuşamadım.
Starbucks bu videoyu izledikten sonra ismini değiştirmeye karar verdi.
Daha hiç Starbucks'a Starbucks dedim. Star kutu, yıldız kutu.
<laughs>
İngilizce iyidir.
Starbucks değil de e, şey daha iyi değil mi? Bir tane daha var ya.
Ne?
Cafe Lab.
Cafe Lab değil ya.
Frappuccino and latte Salim'ine.
O kahve ismi oğlum.
Nusret mi?
<laughs> Cezene bırak Hatay Medeniyetler Sofrası.
Meral'cim biraz hızlı gider misin? Taş devrindeki gibi
Ali'cim.
Anne yürüyerek
gidiyoruz.
Ama bir şey diyeceğim.
gitsen geçer.
Kamera gidecek diye ben şey yapıyorum.
Fred
Aynen aynen aynen.
Anne daha yeni yokuştan çıktık.
Çakmaktaş gibi.
Kamera gitmemiş, şimdi mi gidecek?
<laughs>
Daha yeni garajın yokuşundan.
Arkadaşlar annem yokuştan otuzla çıktı. <laughs> Bravo yani. Ne diyeyim ben?
Koşsam şu an ettik Mado'daydım.
Ya var ya, ben rahat rahat gitmek istiyorum.
Kahvemi yudumlayıp eve gitmiş.
Beni lütfen strese sokmayın.
Sen ne yapıyorsun?
Etlik Mado kapandı Meral.
Hayır, hiç de bile kapanmadı.
Aa ben buraya bir şeyler
Sen gidene kadar kapandı.
Arkaya bir şeyler çiziyor.
Evet.
Şşt, ne yapıyorsun?
Ne bağırıyorsun be?
Flash T V gibi ama.
Bak benim dikkatimi dağıtma Ali Bey.
Flash T V.
Ben kimsenin dikkatini dağıtmıyorum kardeşim. Herkes kendinden sorumlu.
Beni sinirlendirmeyin.
Şimdi siz bak Flash T V videosu çekiyoruz. Ben arkadayım, bir anda çıkıyorum arabada, sizi korkutuyorum, siz korkuyorsunuz.
Tamam.
Siz eğlenin şimdi.
Ali şeyi açar mısın?
Ha sen,
Buharlaştı araba.
Eğlenin be. Çok güzel bir gün. Mado Kafe'ye gidiyoruz diye.
sen hızlı sürüyormuş gibi yapayım hadi.
Evet, çok güzel.
Mado Kafe.
Bravo.
Efekt yapıyorum.
Hadi.
Yavaş Meral!
Bak yapma.
Hadi.
Yapma.
Oo!
Yavaş! Çok süratli sürüyor. <laughs>
Ali bak şöyle hareketler yapmayın ben araba kullanırken.
Arkadaşlar kamera slow motion'da değil ha. Normal gidiyoruz. <laughs>
Arkadaşlar diyor ki direksiyon niye dönmüyor? <laughs> Sabit duruyor direksiyon.
Ya yalan söylemeyin ya.
Arkadaşlar direksiyon ağır çekimde dönüyor.
Allah bir şey diyeyim mi? Güzel şoförüm ya.
Arkadaşlar annem bir kere Antalya'sına ne o giriş yeri var ya, oraya seksenle gitmiş gerçekten.
Evet.
O dönüş yerine seksen.
Hayır, orada babanın hatası.
Niye?
Niye?
Ben çok güzel sürdüm, babam
Ben mi
Babam neden bak?
beni panikletti.
dedim sana bas diye?
<laughs>
<laughs> Evet, bas dedin.
Olur Ali. Olur Ali Bey.
Ali.
Basarı.
Sen bas dedim, ben de bastım.
Anne ben çıkıyorum şimdi, sizi korkutacağım.
Tamam hadi sen yap, ben ben korkayım.
Arkadaşlar yeni ehliyet aldığım için ya şöyle, ben küçük araba kullanmayı seviyorum.
Yeah, çok güzel bir gün. Bravo.
Ali abiniz bana bunu aldı ama e, bunu kullanırken panikliyorum.
Bak bile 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 gidiyoruz. Şarkıcı zaten benim gözüm. Hadi çık.
Niye derseniz?
Zade. Va va va.
Çünkü büyük araç.
Hadi bıdı bıdı.
Hı.
Şey mi bu?
Hani
Aa çok.
Tır mı? Evet arkadaşlar, kahvelerimiz geldi ama yarısı döküldü.
<laughs> senin yüzünden.
Ben çok sinirliyim şu an.
Senin yüzünden.
Bir görseydiniz arkadaşlar olanları var ya.
Her yerime döküldü ya.
Babam döktü ıslak mendil istiyor, sonra annem döküyor, sonra annem babamı verirken döküyor.
<laughs> Olur.
Ya böyle şey olur mu ya?
Olur yani.
Baba çıkabilirsin yani, arabanı yıkamaya gidebilirsin.
Evet Ali Bey.
Böyle şey olur mu ya?
Yapma. <laughs> Yapma. Ali bir şey diyeceğim bak, o kahve var ya benim üstüme dökülecek ha.
Durun. Kuzey uyudu uyudu, Kuzey eğlendi.
Kuzey.
Kuzey elendin.
Ben de uyumak istiyorum ya.
Kuzey gitti arkadaşlar.
Uyumak istiyorum ya.
Evet. Hadi gidelim.
Evet al şunu.
Savaş.
Şunu da al.
Yerimize gidelim.
Hadi gidelim biz.
Ben savaş.
Evimize gidelim.
Biliyorsunuz değil mi?
Yurdumuza gidelim.
Evet.
Evimize gidelim. Evet arkadaşlar, <laughs> geldiğimiz mesafe dört kilometre. üç dakika. Ben bir ara durup yolda pişmaniye alacaktım.
Niye?
Kendimi uzun yol seyahat yapıyorum.
Ne güzel geldim. Ne oldu sanki gezdiniz?
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi size?
Etlik'ten arkadaşlar Ovacık'a e, üç buçuk saatte geldik.
Yalan söylemeyin be. Aman ne fenasınız siz.
Arkadaşlar sıcaktan
Ben yol yorgunuyum, uyuyacağım.
<laughs>
uyuyacağım mı?
Yol beni...
Gerçekten ne?
<laughs>
Ay sen iyi şoförsün tamam mı? Ha, sen iyi şoförsün tamam hadi.
Ben burada bir şey diyebilir miyim? Bir, bir şey diyeyim.
Sen çok iyisin.
Arkadaşlar çok sıcak. Uykum geldi ama uyumamak için montumu çıkaracağım. Ya da insanlar klimaları kapatırsa çok sevinirim.
Ne yapalım?
Buradan mesaj veriyorum.
Burada klima yanmıyor ki.
Nasıl yanmıyor araba, hamam gibi maşallah. Tas getirin de yıkanak.
Cam bile açık.
Antep'in hamamla.
Bir şey söyleyeceğim. Hadi çıkın da ben kazanayım.
Hayır ya niye sen çık Allah Allah.
Şey hayır oyunu mu bu da? Tövbe tövbe.
Ayda yılda bir geliyorum.
Hayır canım ne demek canım?
Ayda yılda bir geliyorsun da kazanıyorsun.
Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Kral vezir çekmek istiyorum. Ama Meral'le teke tek.
Çekek.
Sınırsız.
Hep para harcama videoları arkadaşlar.
Sınırsız. Çekek Ali Bey.
Hep para harcama videoları.
Çekelim. Çekelim. Kardeş. Kardeş kardeş. <laughs>
Kocasına kardeş diyor.
Lan üç tane ayak var burada.
Sen benim kardeşimsin. Arkadaşımsın.
Ya ne bağırıyorsunuz ya?
Eşimsin.
Bebe kalktı bebe, bağırmayın ya.
Kuzey sana sürprizim var. Elendin.
Hayır uyuyoruz uyuyoruz hayırdır?
Elendin Kuzey.
Arkadaşlar her şeyin pili bitti.
Aa.
Her şey.
Aa bu, bugün bir şeyin maçı varmış.
Maç falan yok.
Galatasaray U, U birin maçı varmış.
Dünya Kupası olduğu için maçlar yok kardeşim.
Var var.
Yok.
Baba Galatasaray U bir Fenerbahçe U beş ile oynuyorum.
Var.
Meral ben çok...
Arkadaşlar bilerek dışarıya çektim otoparka. Kaza olduğu için <laughs> otoparka çekmek istemedim.
Baba Kuzey camlara resim çiziyor.
Kuzey çocuğum yapma yavrum.
<laughs>
Bir kamera
Yap oğlum yap.
Hadi bir şey söyleyeceğim.
Yapma.
Çıkın be.
Hayır çıkmıyorum, sen çık.
Çıkmam. Ben varken burada kimse kazanamaz.
Çık. Çık.
Ben varken kimse kazanamaz.
Maç yok. Dizi yok. Montaj yok. Çıkmıyorum.
Hadi
Anne oraya
Oynasak diyorum.
dışarıya çıkın, Monopoly oynayacağız.
Aa keşke Monopoly'yi buraya getirseydik.
Keşke.
Aa.
Bak kim çıkarsa onunla Monopoly oynayacağım.
Tamam çıkarsanız Monopoly'de size aldığım iki daireyi vereceğim.
Baba gidiyorsun, en kötü daireleri alıyorsun zaten.
Tamam mı? Tamam baba.
Ali la hiç gözükmüyor.
Ama ama gerçekten de yemin et.
Kuzey oynamayacağız, seni kandırıyoruz. Sen elendin zaten, elendin.
Tamam dedektif çık.
Sen elendin.
Ali hiç gözükmüyor.
Tam yemin ettim baba.
Sen elendin, neye çıkıyor?
Esmer bir yakışıklıyım.
Yemin ettim.
Esme.
Esmerim biçim biçim ölürem
Dedim. Dedim cacırı.
esmer içim. Alem bana düşmandır esmer sevdiğim için. Le hele lo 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 kibar.
Yarim esmerim no.
Anne, baba senden Yeniköy ve Yeniköy ve Taksim'i alacağım.
Kibar yedeken.
Tamam babacığım al.
Çıktın Kuzey sen.
O zaman çık hadi dışarı.
Evet çıktım.
Kuzey zaten elendi. Baba Kuzey koltuğa çıkıyor.
Sen de mi çıkıyorsun Ali?
Hı?
Sen de mi çıkıyorsun?
Baba kardeşe tek tek Monopoly oynayın da bir bakayım.
Ben çıkmam canım.
Baba kardeş mi?
Ben de çıkmıyorum Ali.
Baba kardeş diyorum ya, baba ol.
Baba ne diyor sana? Baba kardeş Monopoly oynayın diyor.
O zaman biraz uyuyalım.
Ne uyumaz? Uyumak istiyorsan uyu.
Tam elenin. <laughs>
Benim uykum geldi.
Uyu hadi.
Kuzey ben bagajı açacağım, çık.
Git Ali git. Bak düşün şöyle.
Çıkıyorum lan.
Gel birlikte girelim mi?
Hayır.
Şaka yaptım.
Ama çıktı.
Baba ben bagaja gidiyorum.
Hayır.
Res oraya resim çizeceğim.
Biz başta ne dedik? Babam kural koyduysa biz de kurarız. Kapıyı açarsa eğleniriz dedik.
Ne yapıyorsun sen? Sen oraya sığmazsın.
Ya çıkacaksın ya bagaja gireceksin.
Ali sana bir acı gerçeği açıklamak istiyorum.
Söyle.
Gel gir.
Kuzey hayır sen gelme.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sen video başladığı an elendin.
Aa!
Çünkü kapıyı açtın.
Bura çok iyi arkadaşlar.
Yalancının. <laughs>
Hayır, hayır.
Çekil ben de gidelim.
Ee?
Sığmayız, geç, sığmayız.
Diyorlar sor sor.
Geç.
Ali, Ali ilk tanıştığımızda benim üstümde ne vardı?
Kuzey.
Senin üstünde ne vardı?
Ne? Hadi bu ne lan? <laughs> Hadi.
Girme Kuzey, çık çık.
Ne var?
Gömlek vardı.
Yalan söyleme, ben hiç gömlek giymiyordum o zamanları.
Oduncu gömleği vardı aşkım.
Yalan söyleme Ali, ben, benim oduncu gömleğim hiç olmadı.
O kimdir o? Şaka yaptım. <laughs> Ne vardı? Hatırladım.
Ne?
Bir tane bordo tişört vardı.
Yalan söyleme, benim bu arada tişörtüm falan yoktu.
Winx'li tişört var annemin. My Little Pony.
Abim, abim.
L C Y iki tişört vardı.
Bir saniye, bir saniye. Abim uyuyacak. Abim uyuyacak.
Tamam çocuğum.
Arkadaşlar şimdi abime nasıl bir oyun oynayacağım iyi izleyin.
Ben hikayemde yarım kaldı. Sonra anlatacağım.
Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Çık hadi ya. Lütfen.
Salim abi.
Salim abi.
Beni kırma.
Salim abi çabuk acil dışarı gel.
Güzel bir planım var.
Beni incitme.
Sana çok güzel bir...
Gel şuraya abi.
Parmak oyunu oynayacağız.
Lan ne, ne oluyor lan?
Parmak ne lan?
Ne oluyor?
Aha.
Lan, lan ne oluyor?
Bir gel.
Ne oluyor?
Etrafta arabalar var.
Aha elendin.
Uyudun.
Üşüdüm.
Hayır kapı açıldı.
Frene bas.
Salim abi bir in bak.
Ya çıkıyorum ben ya, bir de koltuğu. Lan ne oluyor?
Bir in bak.
Araba çalışıyor lan.
İniyor mu inmiyor mu?
Aha çıktı çıktı, saymam bitti. Hadi çık.
Parmak oyunu oynayacağız.
Ne parmak oyunu ya? Tamam çık.
Evet, ikinci oyuncumuz Salim Yanık elenmiştir.
Eğlendiniz, çık. Gel hadi oynayalım.
Dur arabayı.
Arabayı üşüyorum ben ya.
Ha ondan açtım.
Oo, çok dondum.
Hazır mısın?
Uy. Uş, uş, uş.
Ali'cim ikimiz kaldık.
Beşte biter.
Beşte biter.
Arkadaşlar kim kazanırsa o kazanıyor.
Parmak oyunu oynuyorlar.
Parmak oyunu oynuyoruz.
Hadi. Üç.
Kimdensiniz çocuklar?
Aa, babam.
Annem, anam, anam, anam.
Arkadaşlar kim kazanır?
Babam, babam.
Üç, iki, bir.
Anam babam.
Hop hop eline kaldırmayın.
Get your body.
Bir.
Ali parmakların
Bir sıfır.
Anne,
kocaman.
Bir sıfır.
anne enerji, o nasıl parmak küçücük anne.
<laughs>
Ali kocaman parmağın.
Babam annemin parmağı üç katı.
Hadi.
Aynen.
Biri
Hadi hadi.
Ama sen hiç böyle şey yapmıyorsun.
Everest Dağı, biri
<laughs>
İki.
Sıfır. Hadi bakalım.
İki bir.
Aa, iki bir.
Aa, yakaladım.
yakaladı.
Lan!
Aa, bak böyle yok.
Sarı çek.
Arkadaşlar kameranın şarjı bitti. Her şey bitti.
Aynen.
altı saat çekim yaptık ya.
Aynen.
En
Şimdi şöyle.
Şuraya koyuyorum.
parmak, parmak oyunu oynuyor.
Ne yapıyorsun Ali?
En son üç bir.
<laughs> Ali ben yokum.
Gel.
Kamera annemi kapatıyor herkes.
Ben, ben nasıl tutayım abi?
En son üç birdi.
Ben, ben,
Dur.
Ben tutarım benim parmaklarımızı.
Gel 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 gel.
ben sana yetmiş beş milyonumu vereceğim.
Şimdi Ali.
üç bir öndeyim.
Üç bir öndesin.
Tamam hadi.
Hadi anne.
Beşte biter.
Aa.
<laughs> Üç
<laughs>
Aa.
iki.
Hadi.
Küçük parmağı anlayan anne.
Üç iki.
Alo. Alo.
Dört iki.
Aa! Hayır.
Dört.
Hayır.
Hadi.
Evet.
Aa, aldım.
Oo, dört üç.
Hayır almadı.
Aldım. Dört üç.
Bara gidiyoruz.
Tamam dört üç hadi dört üç. Ama ben kam...
Dört üç. Dört
Dört dört.
Dört dört.
Hadi anne.
dört.
Hadi anne.
Altıya uzar.
<laughs>
Hayır beşte biter.
Altıya uzar.
Hayır.
Hadi biter.
Hadi anne. Hadi lütfen anne.
Hadi baba.
Sizce kim kazanır?
<laughs>
Anne.
Hadi baba.
Şansın yok. O nasıl parmaklar ya Allah aşkına.
Ya.
La la la.
La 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 la.
Çak çak.
Ben kazandım.
Hayır.
Ben kazandım.
Parti parti can bir parti.
Ali Bey'in oldu. Yendim. Kaç bindi? Kaç bindi?
Beş bin.
beş yüz T L'ydi.
Beş, beş yüz elli iki, iki, kaç?
Üç.
Üç bin.
Arkadaşlar kameranın her şeyin şarjı bitti şu an.
Kaç? Şarjlarımız bitti arkadaşlar.
Sabahtan akşama kadar.
Arkadaşlar sizden güzel bir like bekliyorum.
Hepinizden. Abone olmayanlar da abone olursanız çok sevinirim. O parayı güzelce harcayacağım. Teşekkür ederim Ali Bey. Ne diyordu Ali Bey? Ben kazanacağım. Gördünüz mü Ali Bey?
Babam beş yedi oyuna çıktı, ikisini kazandı sadece.
Parmak oyununda yenildiniz.
yedi oyundan ikisini kazandı. Çok kötü istatistik.
Ama bir şey diyeme, babamın kazanmasını istiyordum.
Aa, olabilir.
Sen zaten hep babamı kazandın.
Meral diyenler de bildiniz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı
Unutmayın.
Unutmayın.
unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Ve bildirimleri arkadaşlar açmayı kesinlikle unutmayın.
Unutmayın.
Çünkü video paylaştığımız an bildirimleri açanlara direkt videomuz gidiyor arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Mutlu.